Ya.
<laughs> Adını yerden yere vurarak kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçıyorum kanka, adam kovalıyor.
Ananı sikeyim.
Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin yavur kuzu dayı.
Zannediyorum.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gusar Games'in yepyeni bir bölümüyle karşıdayım arkadaşlar.
Fırlat.
Kanka kanka ölüyorum, ananı yerden yere vurarak kaçıyorum anne ana. Ananı.
Ananı yere bırakacağım ne ya?
<laughs> Ananı yerden yere vurarak kaçıyorum. Kaçıyorum.
Ananı sikeyim.
<laughs> Adam kovalıyor.
Kanka.
Adam kovalıyor. Gel bili bili, gel bili bili.
Tamam bana kaç, bana kaç, bana kaç. Soluna dön. Bir daha soluna dön.
Gel bili bili.
Tamam mı?
Ananı sikeyim.
Arkanızdayım, arkanızdayım.
Kanka bir kalp. Kanka bir kalp.
Gecenin şampiyonu benim ama.
Helal. Kanka. Vurma. Ha, vurulmuyor zaten. At lan bana yemek at.
Vurma. Allah ağlama velet.
Vur, vur bana. <laughs> Söyleyeyim mi?
Ne?
Saçlarımla tut önce beni yerlerde sürükle.
Tut önce beni yerlerde sürükle.
Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Korkma ben nasıl kendini bebeğim. Arkana.
Oğlum nerede chest? Bir chest bulsam var ya. Gel gel aşağı gel, aşağı aşağı, deniz var burada, gel nehir işte. Gel hemen buradan gidelim. Ma burada chestler var.
Neredesin bakayım?
Oğlum neredesin?
Ben nereden biliyorum bırakayım? Ha burada.
Oğlum neredesin ya? Adam sandım lan.
Ama bizim okulda sarışın bir tane kız var, tamam mı?
Adam sandım harbiden.
Bu arada o izlemiyordur ama izliyorsa selam.
He?
Sarışın ya, ben abla.
Ta o izlerse Emir ona aşık olduğunu anlar.
Ha?
Aşık mısın lan?
Ya siktir git amına koyayım. Kardeşim mal.
Yemin et.
Evet.
Ya he.
İnanma amına koyayım. Fotoğrafını atarım.
Ya he.
Gösteririm sana.
Ya he.
Ya ama gerçek olarak kardeş değil ama.
Ya he.
Ya kanka bana baksana.
Ne? Ya he.
Şuna bir baksana. Ya al fakir abi.
Ya he.
Lan fakir.
Kaka. Ya he.
Ya.
<laughs>
Aç.
Şimdi anam şunu Allah ne yapıyorum ben? Şunu yiyelim.
Yemeğin var mı lan?
Ya var, bu ne? Görmüyor musun ekmek?
Ha kanka ben bunu bekleyeceğim. 60 saniye.
O ne lan? O ne, o ne?
Nether chest'i. Kanka bu ninja tamam bak üzerine şöyle basılı tutacaksın böyle kırmaya başlayacaksın tamam mı taş kılıçla. 45 saniye sonra düşecek. Oradan çık oradan çık. Sonra bak şöyle basılı tutacağım sonra bu kırmaya başladıktan sonra kırılınca da açacaksın içindeki pulları alacaksın.
Benim bu. Vallahi karışmam, bu benim.
Tamam ben
Her map'te mi var?
Ha?
Her map'te mi var?
Aynen kanka onu orada rota verdi ya anne aşağıda. Ona gideceksin işte.
Ha.
Ben bilmiyorum. Aa 4-4 kalmış. Yok 5 kişi kalmış. Mary Junior. Original.
Ay bir tane team'den bir kişi kalmış. Keseriz ya. Aa bak kesin bu video çıkacak.
Ali'nin şampiyonu. Ali'nin number.
Bak döverim seni çocuk. Buraya gider üstünden durursan ne oluyor?
Hayır kanka üstüne durma. Kafana düşerse ölürsün. Nether chest'i düşüyor.
Hani?
Nether mi? End chest mi ne oluyor işte? Tek gözlü chest var ya Illuminati chest.
Hani nerede?
La oğlum düşecek işte. 15 saniye.
Mal şimdi 4 dakika sonra diyor.
Anladım. 15 sekund diyor. Kör.
Hani?
Kanka galiba biz yanlış yerdeyiz. Bir dakika.
Ya senin ben. Ya gidek gidek.
Burası başka bir yer. Dön başka yerde. Eşyam düşüyor.
Al işte ya.
Yemek ver yemek.
Yemek yok.
Biz neden bu kadar fakiriz ya?
Kanka gel.
Gelecek yemek.
Kanka gel. Kanka gel. Kanka gel yemek.
Allah Allah.
Yemek yeme. O chest'e bakarsan yemek vermem. Sen verirsin.
Elimde ne var? Allah al. Al sana vereceğim bunları gel. Gel lan. Al. Al al.
Ya bir sus lan.
Bir tane diamond'ım var da.
Yok kanka.
Olsun oğlum.
Ya bir sus lan Pezo.
Pezevenk.
<laughs>
Gençler bu arada böyle
Yanarım, yanarım. Alevler içinde. Kanka o çok güzel şeyler çıktı.
bu arada tamam. Sebebi bir izin versen yani ne kadar süre konuşmuyoruz lan biz?
Çok. Neredesin? Ne?
Ne kadar süre konuşmuyoruz biz? Lan mal.
Bilmem kanka.
Okul açıldığından beri konuşmuyoruz değil mi?
Ne kadar? Aynen.
Lan bu.
Ya bak döverim seni.
Lan okul açıldığından beri mi hiç bizi konuşmuyor?
<laughs> Evet.
Evet.
Sadece yazıştık.
Biliyorsunuz arkadaşlar
Sadece yazıştık oğlum, gel gel.
bekle oğlum.
Yanarım, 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 yanamaz.
Bu arada
Ne ne ne.
Ali'nin ifşasını paylaşıyorum şu an. Ali'nin acayip kötü bir ifşası var. Ali bana bu videoya gelmem için ona 100 lira verdi. <laughs> Kabul et. Seni kötü piç.
Döverim seni.
<laughs> Low.
Ne? Ne? Ne dedin?
Low. Low, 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 low.
Döverim seni.
Low'a bak.
Bak gelirim oraya seni.
Low.
Bak Emre, Emre, Emre. Emre.
Low sus, kapı çeneni. Low.
Wow.
Daha yazık gelemiyor. <laughs> Ben de çıkamadım ama sonucu.
Recep LoL oynuyor. Dın dın dın.
Adam reis ya.
Oğlum adam challenger. Enes Batur'la video çekiyor.
<laughs> Enes Batur.
Ne diyorsun lan? Kanka adamlar!
Ananın ananın mı?
Adam diamond pantolon yapmış.
Oha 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 koş. Oğlum ben öleceğim. Öleceğim. Ölme.
Kestim adamı kestim. Diamond pantolonlu adamı kestim kanka. Yok diamond pantolonu yokmuş.
Kanka ortaya doğru geliyorum.
Kanka adamı kestim. Diamond pantolonu yokmuş pardon.
Ortaya doğru geliyorum. Ölüyorum.
Kim sen mi?
Evet yok ben.
Ebeni getir de öldüreyim. Tövbe.
Bana ya son sağdayım sağda. Lan al onu.
Kanka bir adamı kestim. Kaç okum var? 4. Bir tane daha atayım sallayayım tamam bitti. 3 olsun Allah'ına 3. Kanka çıktı ya. Burada bir tane ok gördüm kanka onu alacağım. Kanka sen kanka git dal.
Oğlum ben.
Lan!
Oğlum lan mal mısın?
Ne?
Ölürüm ölürüm.
Oğlum bir kişi sandım.
Oha team oldular. Ban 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 ban. Ban.
Ya döverim bunları ya. Kanka yaktı beni.
I wreck.
Oğlum ban yiyecekler bak videodayım. Kanka bekle biraz canım rejenlensin bekle. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bak bu adam yakıyor, çakmağını bitirelim. Desene ban net.
Shut up. Fuck you bitch.
Kanka. Kanka yardım.
Kanka ben de bununla uğraşıyorum. Öldüm. Adamın 2.5 kalbi var, alırsın sen onu. Ban kanka bu arada, onu ben banlatacağım.
Ya amına. Ne?
Onu ben banlatacağım bu arada kanka. Bu videoyu atacağım mı?
Atacağım oğlum tabii ki de, niye atmayayım?
O ikisi de ban yiyecek orası.
Aynen orospu ya.
Serverları arkadaşlar.
Onlar team olmasa kazanırdık he.
Var ya, Ankara'nın göbeği Kızılay'da bizim okulda böyle. Abi
Ya tamam sus lan sus. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Şırıngayla.
Kendinize bakın ve salak Emre bay bay.